Sevgili kitap severler, Arkası Yarın romanlarından tekrar merhaba. Agatha Christie ile devam ediyoruz. Şahidin Gözleri. 8. bölümdeyiz. Hester Argyle aynada kendine bakıyordu. Güzeldi ama bununla gururlandığı söylenemezdi. Bakışlarında kendine güveni olmayan insanların çekingenliği vardı. Saçlarını alnından çekti, yana doğru taradı, kaşlarını çattı. O anda aynada görünen yüzü fark ederek birden döndü ve yerinden fırladı. Gelen Kristin Lindstrom'du. Seni korkuttum mu? Korkuttum mu derken ne demek istiyorsun Kristin? Benden korktun. Belki de arkadan yavaşça gelip başına bir şey indirmemden korktun. Oh Christy, saçmalama lütfen. Böyle bir şeyi asla düşünmeyeceğimi sen de çok iyi biliyorsun. Ama düşündün işte. Böyle şeyleri aklına getirmekte haklısın. Gölgelerden ürkmek, bilmediğin bir şeyi gördüğün zaman irkilmek, bu evde artık korkmak için yeterince neden var. Bunu hepimiz biliyoruz. Herhalde senden korkacak değilim sevgili Christy. Nasıl bilebilirsin ki? Daha bir süre önce gazetelerde çıkan yazıyı okumadın mı? Bir kadın aynı evi paylaştığı kadını birdenbire öldürmüş, boğmuş, sonra da gözlerini oymuş. Hem de neden? Polise verdiği ifadede de sakin sakin. Kadının vücuduna şeytan girmişti. Bana dik dik baktığında gözlerinde şeytanı görüyordum. Cesaretimi toplayıp şeytanı öldürmeliydim demiş. Evet, bunu anımsıyorum ama o kadın deliymiş. Öyle ama kadın kendisinin deli olduğunun farkında değilmiş tabii, diğeri de. Üstelik çevresindekiler de onun kafasından neler geçtiğini bilmedikleri için deli olduğundan kuşkulanmıyorlarmış bile. Bak sana söylüyorum, sen de hiç kimsenin aklından geçenleri bilemezsin. Belki ben de deliyim. Belki de o gün annene bakıp Hristiyan olmadığını düşündüm ve onu öldürdüm. Christy, lütfen saçmalama. Kristin Lindstrom iç çekerek oturdu. Evet, buna saçmalık olduğunu biliyorum. Anneni severdim, bana karşı her zaman çok iyiydi. Yine de benim sana söylemek istediğim Hester, hiç kimseye ya da hiçbir şeye saçma deyip gülüp geçmemelisin. Neden bana ne bana ne de başka birine güven. Lütfen beni anla ve bana inan. Hester dönüp kadına baktı. Neredeyse ciddi olduğuna inanacağım Christy. Zaten ciddiyim Hester. Hepimiz aklımızı başımıza toplayıp gerçeği ortaya çıkarmalıyız. Hiçbir şey olmamış gibi oturamayız. Buraya gelen adam keşke hiç gelmemiş olsaydı diyeceğim ama geldi işte, yapacağını da yaptı. Açıkçası cinayeti Jaco'nun işlemediği kesin. İyi de bir cinayet işlendi, bir katil var ve bu da içimizden biri. Hayır Christy, hayır, belki de biri kim? Hırsızlık amacıyla içeriye giren ya da anneme çok eskiden kinlenen bir yabancı. Yani sen annenin tanımadığı birini içeri alacağını mı sanıyorsun? Belki diyorum. Annemin nasıl bir insan olduğunu bilirsin. Herkese yardım etmek için çırpınırdı. Eğer gelen kimse kendini acındırdıysa ya da hasta, terk edilmiş bir çocuktan söz ettiyse annemin onu içeri almaması olanaksız. Böyle birini içeri alıp öyküsünü dinlemek istemeyeceğini düşünebilir misin? Bana pek olası gelmiyor bu söylediklerin.
Ayrıca böyle biri olsa annenin yazı yazmak için masanın başına geçip gelen bir yabancıya arkasını döneceğini ve maşayı alıp ona başını yarma fırsatı vereceğini de hiç sanmıyorum. Hayır, hayır, annen rahattı çünkü yanında yakınından tanıdığı biri vardı. Keşke bunları söylemeseydin Christie. Keşke söylemeseydin bütün bunları. O kadar gerçeğe yakın görünüyor ki. Gerçek bu Hester. Hem de salt gerçek. Gerçekleri görmezden gelemeyiz. Bundan sonra bu konuya değinmeyeceğim ama sakın unutma. Birini çok iyi tanıdığına inansan bile ona güveneceğinden emin olamazsın. Çok dikkatli davranmalı, her an tetikte olmalısın. Bana karşı da, Mary'e, babana, Gwenda'ya karşı da her zaman tetikte ol. Herkesten kuşkulanırsam burada nasıl yaşarım? Bana kalırsa sen bir an önce bu evden git Hester. Şu an gidemem. Neden? O genç doktor yüzünden mi? Hester'ın yanakları kızardı. Ne demek istediğini anlamadım Christie. Doktor Craig'den söz ediyorum. Hoş bir genç, iyi bir doktor, üstelik nazik ve dürüst de. Yine de bence buradan bir an önce gitmelisin. Hester hiddetle bunların hepsi saçmalık diye haykırdı. Saçma, saçma, saçma işte. Ah keşke Doktor Colgary buraya hiç gelmemiş olsaydı. Christine, ben de öyle düşünüyorum. Keşke hiç gelmeseydi. Leo Argyle Gwenda'nın önüne koyduğu kitapların sonuncusunu imzaladı. Tamamı bu kadardı değil mi? Evet. Bugün fena çalışmadık değil mi? Gwenda birkaç dakika içinde zarfları kapatıp pulladı. Yurt dışına ne zaman çıkmayı düşünüyorsun Leo? Zamanı gelmedi mi? Leo Argyle dalgın dalgın mırıldandı. Yolculuğa mı? Evet, anımsamıyor musun? Roma'ya, oradan da Siena'ya gidecektin. Evet, evet gidecektim. Kardinal Massili'nin de sana yazdığı mektupta bahsettiği belgelere bakacaktın. Evet, anımsıyorum. Uçakta mı yer ayırayım? Yoksa tren yolculuğu mu yeğlersin? Leo Gwenda Vaughan'ı anlamlı anlamlı süzdükten sonra gülümsedi. Bakıyorum beni başından savmak için sabırsızlanıyorsun Gwenda. O hayır sevgilim, hayır asla. Gwenda hemen Leo'nun yanına gelip diz çöktü. Benden uzaklaşmanı hiçbir zaman istemem ama şimdi düşünüyorum da belki buradan biraz uzaklaşsan iyi olacak. Yani geçen haftadan sonra mı demek istiyorsun? Yani Doktor Colgary'nin ziyaretinden sonra. Keşke buraya hiç gelmeseydi. Keşke her şey olduğu gibi kalsaydı. Yani Jacko işlemediği bir suç yüzünden haksız yere mahkum edilmiş olsa bile mi? Bu cinayeti işlemiş de olabilirdi. Her zaman olabilirdi bu. Bence işlememiş olması yalnızca bir rastlantı. Leo düşünceliydi. Tuhaf ama ben hiçbir zaman bunu onun yapmış olduğuna inanmamıştım. Tabii ortada tartışılmaz kanıtlar vardı. Bunlara inanıyordum ama yine de içimden bir ses bunun doğru olamayacağını söylüyordu. Neden ki? Jacko öfkelendiği zaman gözü hiçbir şey görmezdi, öyle değil mi? Öyle de Jacko kızdığında genellikle kendinden küçük veya zayıf çocuklara saldırdı. Ama Rachel'a da saldırabileceği hiçbir zaman aklıma bile gelmedi. Neden olmasın? Çünkü ondan korkardı. Rachel'ın ne kadar otoriter bir kadın olduğunu biliyorsun. Herkes gibi Jacko da bunun farkındaydı. Bence bunun nedeni tam olarak da bu, diye söze karışan Gwenda bir anda sustu.
Leo genç kadına soran gözlerle baktı. Adamın bakışlarındaki bir şey Gwenda'nın yüzünün birden kızarmasına neden oldu. Arkasını dönerek şömineye gitti, diz çöktü, ellerini aleve tutarken mırıldandı. Evet, Rachel çok otoriterdi. Kendinden emindi, kendine güvenirdi. Aynen kraliçe arı gibi etrafına emirler yağdırır, herkesi çalıştırırdı. Yalnızca bu bile birinin eline şömine maşasını alıp kafasına indirmesi için yeterli bir neden olamaz mı? Biri onu susturmak, sonsuza kadar susturmak istemiş olamaz mı? Rachel her zaman haklıydı, her şeyi o bilirdi ve her zaman kendi istediğini yapar, yaptırırdı. Sonra birden ayağa kalkarak, "Leo," dedi, "Mart'a kadar bekleyeceğimize hemen evlenemez miyiz?" Leo genç kadına baktı, bir an suskun kaldıktan sonra başını sallayarak yanıt verdi. "Hayır Gwenda, hayır, bu doğru olmaz." "Neden olmasın?" "Bence acele etmek yanlış. Acele işe şeytan karışır." "Ne demek istiyorsun, bana söyle." "Yalnızca acele etmemizin doğru olmayacağını düşünüyorum sevgilim." Gwenda yerinden kalkıp Leo'nun karşısına geçti ve hemen yanında diz çöktü. "Planladığımız gibi Mart'ta evlenmeyecek miyiz?" "Umarım, evet umarım evleniriz." "Sanki emin değilmiş gibi konuşuyorsun. Yoksa Leo, beni artık sevmiyor musun?" Leo ellerini genç kadının omuzuna koydu. "Sevgilim, tabii ki seviyorum seni. Sen tek sevdiğimsin. Benim için yeryüzündeki her şeyden çok daha değerlisin." "Öyleyse neden?" Leo ayağa kalktı. "Hayır, hayır, şimdi değil. Beklememiz, emin olmamız gerek." "Neden emin olacağız?" Leo yanıt vermedi. Gwenda, yoksa demek istediğin, yoksa benim. "Hayır, hiçbir şey demek istemiyorum." O sırada kapı açılıp Christine Lindstrom elinde bir tepsiyle içeri girdi ve tepsiyi yazı masasının üzerine bıraktı. "Çayınızı getirdim Bay Argyle. Size de bir fincan çay getireyim mi Gwenda? Yoksa çayınızı aşağıda diğerleriyle birlikte mi içmek istersiniz?" "Aşağı yemek odasına gelirim. Zaten bu mektupları postaya vereceğim. Hemen gönderilmeleri gerekiyor. Elleri titreyerek mektupları aldı ve odadan çıktı. Christine Lindstrom bir süre genç kadının arkasından baktı. Sonra Leo Argyle'e dönerek "Ona ne söylediniz, neden bu kadar üzgün?" diye sordu. Leo'nun sesi bitkindi, zorlukla "Bir şey söylemedim" diyebildi. Christine Lindstrom omuz silkti, başka bir şey söylemeden odadan çıktı. Ancak bir şey söylemese de içinden Leo'yu eleştirdiği, hatta kınadığı anlaşılıyordu. Leo Argyle iç çekerek arkasına yaslandı. Kendini çok yorgun hissediyordu. Çayını fincanına doldurdu ama içmedi. Boş bakışlarını odanın bir noktasına dikti, geçmişi düşünüyordu. Londra'nın doğu kesimindeki Sosyal Yardım Derneği'ne ilgi duymasıyla başlamıştı her şey. Rachel Constom'a ilk orada rastlamış. Rachel birden o günkü haliyle canlandı gözlerinin önünde. Orta boylu, iri yapılı bir genç kızdı. Üzerinde çok pahalı bir elbise vardı Rachel'ın. Bununla bile derbeder bir görünümü vardı. Aslında o elbiseyi Leo o zaman hiç de beğenmemişti. Yuvarlak yüzlü Rachel ciddi, cana yakın ve sevecen davranışlarıyla Leo'yu ilk anda etkilemişti.
Yapılacak, yapılmasını istediği o kadar çok şey vardı ki Rachel'ın telaşla birbiri ardından inanarak söylediği sözleri, sımsıcak yüreği Leo'nun çok hoşuna gitmişti. Leo Argyle de insanlara yardım etmek için yapılacak pek çok şey olduğunu biliyordu. Ancak o yapılacak işlerin gerçekten yararlı olup olmayacağını önceden düşünmeden harekete geçmezdi. Oysa Rachel hiçbir şeyden kuşkulanmazdı. Şunu ya da bunu yaparsak, şu ya da bu kuruluş bize destek verirse her şey hemen düzelir, başarı kendiliğinden gelir diye düşünürdü. Leo şimdi onun aslında insan doğasını hiç dikkate almadığını anlıyordu. Onun için insanlar yalnızca problem, halledilmesi gereken bir sorundu. Her insanın farklı olduğunu, farklı tepki verebileceğini, kendine özgü nitelikleri olabileceğini hiç düşünmüyordu. Leo ona daha o zamanlarda insanlardan pek fazla bir şey beklememesi gerektiğini söylediğini anımsıyordu. Rachel ona inanmamıştı. Leo'nun söylediklerini kesinlikle reddetmiş, insanları suçlamaya hakkı olmadığını söylemişti. Her zaman çok fazla şey beklemiş, bu yüzden de hayal kırıklıkları yaşamıştı. Leo ona ilk görüşte aşık olmuştu. Rachel'ın çok zengin bir adamın kızı olduğunu öğrenmesi ise onun için hoş bir sürpriz olmuştu. Evlenmeye karar verdiklerinde yaşamlarını yüksek standartlarda planlamışlardı. Leo onu etkileyenin aslında Rachel'ın sevecenliği ve sıcak yüreği olduğunu şimdi anlıyordu. Ama ne yazık ki onun sıcak yürekliliği Leo'ya karşı olan bir şey değildi. Ve asıl sorun da buydu zaten. Rachel kocasına aşık olmuştu ve bu doğruydu. Ama ondan ve yaşamdan tek beklediği anne olmaktı. Ve çocuğu olmuyordu. Karı koca tanınmış ve tanınmamış çok sayıda doktora, hatta bu arada birçok sözde doktora bile gitmişler. Sonunda acı gerçeği kabullenmek zorunda kalmışlardı. Rachel'ın çocuğu olmuyordu ve ömür boyu da olmayacaktı. Leo karısı adına çok üzülmüştü. Dolayısıyla onun evlat edinme isteğini büyük bir içtenlikle kabul etmişti. Hemen çocuk yurtlarıyla bağlantı kurmuşlardı. İşte tam da bu sırada New York'ta arabalarıyla yoksul bir mahalleden geçerken arabaları küçük bir çocuğa çarpmıştı. Rachel hemen otomobilden atlayıp çocuğun yanına koşmuş ve diz çökerek çocukla ilgilenmeye başlamıştı. Çocuk yaralanmamıştı bile, yalnızca biraz sersemlemişti. Mavi gözlü, sarı saçlı, şirin bir kız çocuğuydu bu. Rachel onu hastaneye götürüp muayene ettirmekte ısrar etmişti. Çocuğun yakınlarını araştırdığında ise onun pasaklı bir teyzesiyle sarhoş bir eniştesi olduğunu öğrenmişti. Çocuğun ebeveyni ölmüştü. Onu yanlarına alan teyzesi ile kocasının çocuğu sevmedikleri anlaşılıyordu. Rachel teyzeden çocuğu birkaç günlüğüne yanına almak için izin istediğinde teyze bunu memnuniyetle kabul etmişti. Hatta zaten ona burada doğru dürüst bakamıyoruz gibi bir şeyler mırıldanmıştı. Kızı alıp oteldeki dairelerine getirmiş, ona yeni giysiler, oyuncaklar almışlardı. Mary oteldeki temiz ve yumuşak yatağından, lüks banyo dairesinden çok hoşlanmıştı. Hatta evine dönme zamanı geldiğinde şöyle demişti: "Eve dönmek istemiyorum, burada sizinle kalmak istiyorum."
Leo, Rachel'ın o anda sevinç ve özlem dolu gözlerle kendisine baktığını anımsıyordu. Zaten Rachel yalnız kaldıkları bir anda bu çocuğu evlat edinelim demişti. Bizim kızımız olsun. O kadın bunu nasıl olsa kabul eder. Hatta kurtuldum diye sevinir bile. Leo bunu hemen kabul etmişti. Küçük kız güzel olduğu kadar iyi huylu, terbiyeli ve usluydu. Teyzesi ve sarhoş eniştesini hiç sevmediği anlaşılıyordu. Avukatlarla görüşülmüş, kağıtlar imzalanmış ve sonunda Mary O'Shaughnessy, Mary Argyle olarak onlarla birlikte Avrupa'ya gelmişti. Leo böyle zavallı Rachel'ın mutlu olacağını ummuştu. Mutlu olmuştu da. Mutluydu ve heyecanlıydı. Mary'e adeta tapıyor ve onun her istediğini yapıyor, ona kucak dolusu oyuncak alıyordu. Mary de bütün bunları sessiz, sakin, tatlılıkla kabul ediyordu. Ne var ki Mary'nin her şeyi böyle kolaylıkla kabul etmesi, doğduğu yeri, alışık olduğu insanları hiç özlememesi Leo'yu hiç bir şekilde huzursuz ediyordu. Belki zamanla duyguları değişir diye düşünüyordu. Küçük kız kendine sağlanan olanakları neşeyle ve gönül rahatlığıyla kabul ediyordu. Ama kendisini evlat eden kadına karşı hiçbir sevgi belirtisi göstermiyordu. Mary'nin evlat edilmesiyle birlikte Leo Argyle geri plana itildiğini hissetmişti. Rachel doğası gereği eşten çok anneydi. Mary'i evlat edinmekse annelik özlemini gidermemiş, tam aksine kamçılamıştı. Rachel kendini çocuklara adamıştı. Yetimhanelere ve muhtaç çocukları koruma derneklerine büyük bağışlarda bulunuyor. Zamanın hemen hemen tamamını oradaki çocuklarla geçiriyordu. Bunlar güzel şeylerdi elbette. Ama Rachel'ın yaşamının amacı merkezi olup çıkmışlardı. Leo unutulmuştu. Zavallı adam zorunlu olarak eskiden ilgilendiği uğraşılarından vazgeçmeye, içine kapanmaya ve eskiden beri çok ilgisini çeken ekonominin tarihsel kökenleri konusuyla derinlemesine ilgilenmeye başlamıştı. Adeta kendisini kütüphanesine kapamış, sürekli araştırıyor, ilgilendiği konuda kısa makaleler yazıyordu. Bu arada karısı da mutlulukla ve ciddiyetle evi yönetiyor, bir yandan da yardım çalışmalarını arttırıyordu. Leo ona karşı saygılı ve anlayışlıydı. Tüm yaptıklarını yumuşak başlılıkla kabulleniyor, hatta onu cesaretlendiriyordu. Bu çok güzel bir proje hayatım. Evet, kesinlikle bunu yapmalısın. Arada sırada dikkate alınmayacağını bile bile ağzından bir uyarı ifadesi kaçıyordu. Bu işi öncesinde iyice incelemende yarar olabilir sevgilim. Kendini fazla kaptırma. Rachel ona danışmayı sürdürüyordu ama çoğu kez bu üstünkörü formalite gereği yapılan bir şeydi. Günler geçtikçe Rachel da yaptığı her şeyin iyi ve doğru olduğuna inanmaya başlamıştı. Otoriter tavırları da giderek artıyordu. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu yalnız o biliyordu. Leo da eleştirmekten ve önerilerde bulunmaktan da tamamen vazgeçmişti. Leo, Rachel'ın artık desteğime olmadığı gibi sevgime de ihtiyacı yok diye düşünüyordu. Rachel sürekli meşguldü, mutluydu ve inanılmayacak kadar enerjikti.
Leo karısına kırgın da olsa yine de Rachel için üzülüyor, gittiği bu yolu tehlikeli olduğunu düşünmeden yapamıyordu. 1939 yılında savaşın başlamasıyla Rachel'ın çabaları da iki katına çıkmıştı. İlk düşüncesi Londra'nın yoksul kenar mahallelerindeki çocuklar için bir yuva açmak olmuş ve hemen bu amacını gerçekleştirmek için Londra'daki hatırı sayılı önemli kişilerle bağlantı kurmuştu. Sağlık Bakanlığı'nın da bu girişimi destekleyeceğini belirtmesi üzerine Londra'dan uzak, bombaların ulaşamayacağı ıssız bir yörede yeni yapılmış bir bina bulmuştu. Bu binayı 2-7 yaş arası 18 çocuğu rahat ettirebilecek biçimde döşemişti. Bu çocuklar yalnızca yoksul kesimlerden alınan çocuklar değildi. İçlerinde yetimler, annelerinin bakmak istemediği çocuklar ya da annelerinin çocuğun sorumluluğunu yüklenecek koşullara sahip olmayan gayrimeşru çocukları unutmamak lazım. Tabi evlerinde bakımsız kalan ve dayak yiyen çocukları da unutmamak lazım. Bunlardan 3-4 tanesi de fiziksel engelliydi. Bu çocukların bakımları için hizmetçilere ve bakıcılara ek olarak İsveçli bir fizik tedavi uzmanı ve iki diplomalı hemşire tutulmuştu. Rahatlık olarak kadar lüks de ön plana çıkarılmıştı bunlar yapılırken. Leo bir defasında dayanamamış karısını uyarmıştı. Bu çocukların günün birinde savaş bitince evlerine, eski yaşamlarına döneceklerini unutmamalısın Rachel. O zaman çok güçlük çekmeyecekler mi? Rachel neşeyle, bu zavallı yavrular için ne yapsam az demişti. Leo yine de ısrarı sürdürmüştü. Onların bir gün buradan gitmek zorunda kalacaklarını unutmamalısın. Rachel bütün bu uyarıları kulak ardı etmiş ve elini boş ver anlamında sallayarak şöyle demişti. Kim bilir, belki de gitmeleri gerekmez. Geleceğin ne getireceğini kim bilebilir? Savaş sürdükçe yuvada değişiklikler olmuştu. İki diplomalı hemşire gerçekten hasta çocuklara yardımcı olmak varken sağlıklı çocuklara bakmayı reddetmiş, iş değiştirmişlerdi. Hizmetçi ya da bir uşak bulmak ise iyice zorlaşmıştı. Sonunda yaşlı diplomalı bir hemşire ile Kristen Lindstrom'da başka bir kimse kalmamıştı. Hizmetçiler de gidince Kristen kurtarıcı olarak her işe koşmaya başlamıştı. Büyük bir sadakat ve özveriyle çalışıyor, her işi canla başla yapıyordu. Rachel Argyle ise her zamanki gibi fazlasıyla meşgul ve mutluydu. Hiç boş zamanı yoktu. Tabi arada sırada şaşırtıcı durumlarda oluyordu. Örneğin günün birinde Rachel yuvadaki erkek çocuklardan Mikey adındaki çocuğun gün geçtikçe kilo kaybettiğini, iştahının azaldığını fark etmişti. Hemen çağrılan doktor oğlanın sağlığında hiçbir sorun olmadığını, tek nedenin ev özlemi olabileceğini söylemişti. Tabi Rachel bu fikre şiddetle karşı çıkmış, olamaz diye haykırmıştı. Bu çocuğun geldiği evi bilmiyorsunuz siz. Dayak yiyor, kötü muamele görüyordu. Orası onun için cehennemden farksız. Ne olursa olsun yine de özlüyor olabilir demişti Doktor McMaster. Hiç şaşmam buna. Tek çözüm çocuğu konuşturmak. Ve Mikey bir gün konuşmuştu. Gece yatağında hıçkıra hıçkıra ağlarken yanına gelen Rachel'ı eliyle iterek eve dönmek istiyorum demişti. Evime, anneme, Ernie'ye gitmek istiyorum. Rachel buna çok üzülmüş, kulaklarına inanamamış, adeta yıkılmıştı. Bu nasıl olabilir diyordu. Annesini istiyor, olamaz. Kadının ona aldırdığı bile yoktu. Üstelik sarhoş olduğunda da dövüyordu.
Leo yumuşak bir sesle ve anlayışla doğanın yasalarına karşı duramazsın Rachel demişti. Ne olursa olsun o kadın onun annesi ve çocuk da onu seviyor. O kadın anne olabilecek biri değil. Ne olursa olsun bu çocuk onun kendi canından. Onu dünyaya getiren o. Çocuk da böyle hissediyor zaten. Bunu kimse değiştiremez. Rachel bunun üzerine hiddetle bugünden sonra artık beni öz annesi olarak görmek zorunda demişti. Sevgili kitap severler, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Tekrar görüşmek üzere.